Bugün bile bazı insanlar tavşan ayağını uğurlu sayıyor. Ama bu inanışın kökeninin Antik Roma'ya kadar uzandığını biliyor muydun? İşte bu ilginç hikayenin detayları. Roma İmparatorluğu'nda tavşan sıradan bir hayvan değildi. Romalılar için o, bolluğun ve bereketin ta kendisiydi. Düşünsene, bir tavşan yılda 8 kez yavru yapabiliyor. Bu müthiş üreme yeteneği, Romalıların gözünde tavşanı adeta kutsal bir varlık haline getirmişti. Peki ya tavşan ayağı nereden çıktı? İşin en ilginç kısmı da burası. Romalılar tavşanların ay ışığında dans ettiğine inanırdı. Gece karanlığında sessizce hareket eden bu sevimli hayvanların ay tanrıçası Luna'nın özel koruması altında olduğunu düşünürlerdi. Bu yüzden tavşanın, özellikle de arka ayaklarının büyülü güçlere sahip olduğuna inanılırdı. Gladyatörler arenaya çıkmadan önce gizlice tavşan ayağı taşır, tüccarlar önemli anlaşmalar öncesi ceplerinde bulundurur, ev hanımları kapı eşiklerine asardı. Herkes inanıyordu ki bu küçük tılsım kötü ruhları uzak tutuyor ve şans getiriyordu. Bu inanış zamanla tüm Avrupa'ya yayıldı. Orta Çağ'da köylüler kötü büyülere karşı korunmak için tavşan ayağını yanlarından ayırmaz oldu. O kadar yaygınlaştı ki dönemin büyü kitaplarında bile tavşan ayağından bahsediliyordu. Büyücülerin lanetlerini bozmak için en etkili yöntem olarak gösteriliyordu. Günümüzde biz nazar boncuğuna güveniyoruz. Atalarımız ise tavşan ayağına inanıyordu. 2000 yıldır değişmeyen tek şey, insanların kendilerini koruma içgüdüsü. Peki sen hangisini tercih ederdin? Nazar boncuğu mu yoksa tavşan ayağı mı? Bu tarz ilginç tarih hikayeleri için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.